Şimdi iki gazete turu yaptıktan sonra bugünün ilk Skype bağlantısını yapacağız. Suat Umurhan'la Galatasaray ve Fenerbahçe'yi konuşacağız. Suat günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. İlk olarak istersen Galatasaray'la başlayalım. otuz beş günlük bir aranın ardından Süper Lig'e dönecek Sarı Kırmızılılar. Az önce haberleri de aktardık. E, tabii ki rekor hedefleniyor. Tabii ki puan farkının biraz daha açılması hedefleniyor. E, kapalı gişe bir mücadele bekliyoruz. Taraftarların da çok yoğun bir ilgisi var. Senin beklentin nedir bu akşamki mücadeleden?
Galatasaray için gerçekten rekor gecesi tipinde bir maç. Çünkü her şey yolunda takım adına. Ee, ondan sonra oyuncularda bir sakatlık yok, bir problem yok. Muslera'nın dönmesi bekleniyor, sahaya çıkması. Taraftar futbola aç, takıma aç. Yani burada Kasımpaşa'yı Galatasaray'ın yendikten sonra böyle tekrar tribünlerle beraber içinde bulunduğumuz atmosferi de unutmayarak çok abartmadan güzel sevinçte yaşayacağını düşünüyorum. Zaten maç öncesinde bir koreografi yapılması planlanıyor. E, depremzedelere destek amacıyla da Galatasaray'da şu anda herkesin keyfi yerinde ve bireysel olarak da baktığımızda her oyuncu o kadar futbolu istiyor, o kadar özledi ki taraftarı iki üç günden beri sosyal medyada bir sürü paylaşım yapıp hatta gittikleri berberde bile e, paylaşım yaparak hani o heyecanlarını göstermeye çalışıyorlar. E, Galatasaray tamamen camia olarak bu maça odaklanmış durumda.
Şimdi e, sahaya çıkabilecek kadrodan da biraz bahsedersek Suat, aslında Muslera konusunda zannediyorum bütün Galatasaray taraftarı e, dilini ısırıyordur. Çünkü bu kadar e, ağır sakatlıklardan bu kadar çabuk dönebilmek zannediyorum sadece Muslera'ya özgü bir durum Türkiye'de özellikle. Şimdi bu karşılaşmada oynayabileceğini biliyoruz. Tabii riske eder mi etmez mi Okan Hoca bunu e, bilmiyoruz şu anda ama oynayabilecek duruma geldi. Tam e, kadro, ideal kadrosuyla aslında sahada olacak e, Galatasaray. Bir tek burada Mertens'i belki dışarı e, çıkarabiliriz.
Hı hı.
Ama burada da Zaniolo gibi bir yıldızı var. Taraftarlar Zaniolo'yu da merakla ve heyecanla bekliyor. E, bu anlamda istersen sahada görebileceğimiz e, kadrodan da on birden de biraz bahsedelim.
Tabii ki Muslera'nın ben oynamasını bekliyorum. Hazır. E, o dediğin gibi yani bu kadar büyük sakatlıklar ki böyle ufak tefek şeyler değil. E, önceki sezonlarda Rize'de başlayan da bir sakatlığı vardı. Onun artçıları da devam etti zaman zaman ama hep kendini zorladı. Hep oynamaya çalıştı ve bu sefer de e, beklenenden daha az sürede dönüyor. Muslera'nın kalede olmasını bekliyoruz. Burada e, bir değişiklik, Adekugbe'yi resmi maçta göreceğiz muhtemelen sol bekte. Galatasaray'da herkes e, ona göre e, plan yapıyor. E, Nelson, Abdülkerim, e, sağda Boey olacaktır. Torreira, Oliveira ikilisinin ben değişmesini beklemiyorum bugün. Burada Mertens'in sakatlığı nedeniyle e, Zaniolo ile e, Mata arasında bir tercih yapılacak. Benim için orası soru işareti. E, yerli e, limiti nedeniyle de Yunus'la Kerem'in oynaması neredeyse banko. Icardi de tek forvet olacaktır. Burada biraz önce altını çizdiğim gibi Zaniolo Mertens değişikliği olabilir. E, gözler bunda olacak. Zaniolo'yu ben direkt ilk on birde beklemiyorum ama e, yani gazeteci olarak beklemiyorum ama futbol sever olarak Zaniolo'yu on birde istiyorum.
Emre Kaplan'ın bizimle şimdilik paylaştığı muhtemel on birde kalede Okan'ı görüyoruz. Ee, Suat, bilmiyorum sen de görebiliyor musun bir taraftan? Ee, on numara pozisyonunda e, Zaniolo e, yazılmış bizim on birimizde.
Evet, şimdi şu anda gördüm.
Yunus sağ kanatta dediğin gibi. Bilemiyorum ama e, şimdi tabii çok erken bir saat, daha saat sekizi çeyrek geçiyor. E, mücadele saat on dokuzda ve zaten bizim muhtemel on birlerimiz de muhabir arkadaşlarımızdan gelen bilgiye göre gün içinde değişebiliyor, güncellenebiliyor.
Güncellenecek.
O anlamda e, Okan isminin de Zaniolo isminin de güncellenebileceğini söyleyelim ama şu an itibarıyla sanki Okan kalede, e, on numara pozisyonunda da Zaniolo olacakmış gibi ama dediğim gibi e, bu değişebilir.
Tabii ki. Ezgi, bir şey daha ekleyeyim. Bu kadro daha mantıklı kadro. Yani bir kaleciyi Muslera gibi riske etmemek. Hani çünkü şöyle bir durum var. Galatasaray'da bir Muslera gerçeği var. Muslera oynamak istiyorsa o herkes ona destek oluyor. Herkes moral veriyor. Ama teknik ve e, sağlık tercihleriyle Okan'ı bir maç daha kullanmak bence daha mantıklı. Zaniolo Mata değişikliğinde de şunu belirteyim. Mata e, böyle altmış yetmiş dakika size istenen performansı vermiyor. Biraz önce de dediğim gibi gönlüm Zaniolo'dan yana dememdeki neden buydu. E, yetmişten sonra, yetmiş beşten sonra girecek bir Mata daha etkili olacaktır. Zaniolo'yu sadece biz değil İtalya'da bekliyor. on birde olması e, maçın atmosferi yüzde doksansa doksan beşe çıkarır, yüzde yüze çıkarır.
Peki. Şimdi biraz da Fenerbahçe'yi konuşalım istersen Suat. Fenerbahçe'nin de gündemi aslında bir anda karıştı diyebiliriz. Dün Jorge Jesus'un Brezilya basınına yaptığı açıklamalardan sonra alışamadım dedi. Türkiye'ye de alışamadım, Fenerbahçe'ye de alışamadım ve e, Mayıs'ı bekleyin gibi bir mesaj verdi. Evet, e, sonuç itibariyle Jesus'un sözleşmesinin Mayıs'ta biteceğini herkes biliyordu ama e, bir itiraf niteliğinde adapte olamadığını söylemesi, e, bir şekilde işlerin iyi gitmediğini söylemesi tabii ki Fenerbahçe taraftarlarından tepki çekti. Bu konu acaba ilerleyen dönemde Fenerbahçe'yi nasıl etkileyecek? Şimdi önünde Sevilla'yla önemli bir rövanş mücadelesi var. Bir taraftan da orada sistem tartışmaları devam ediyor. Üçlü oynadığı maçlarda, büyük maçlarda kazanamayan bir Fenerbahçe var. Yani şu anda bir anda Fenerbahçe'nin gündemi yine pozitiften negatife dönmüş gibi görünüyor.
İnanılmaz bir açıklama ve bu bilerek yapılan bir açıklama. Öyle off the record falan değil, kayıtlı, belgeli, Brezilyalı, Flamengolu gazetecilere yapılan bir açıklama. Bence yani profesyonellikten çok uzak, Fenerbahçe camiasının kültürünün çok uzağında. Demek ki Jesus burada hiçbir şey anlamadı, hiçbir şey öğrenmedi. Şampiyonluk yolundasınız. Ezeli rakibiniz Galatasaray'la öyle aranızda dağlar kadar fark yok. Oraya yürüyorsunuz. Ee, Avrupa Ligi'nde Sevilla'yla evet ilk maçta yenildiniz ama hani kıl payı kaçan bir yenilgiydi ve o turu geçme imkanınız var. Ee, yani inanamadım o açıklamayı. dört beş kere teyit ettik dün. Ee, yani Portekiz'den adam mı bulmadık yani çevirsin diye, tercüman mı bulmadık? Ee, her şey bir sorun yaratmasın diye. Gerçekten hayal kırıklığı. Ee, bak Ezgi, deseydi ki Jesus, Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağım, Brezilya'ya geri döneceğim. Ayakta alkışlarım. Ama alışamadım. Hava soğuk. Allah Allah ya. İstanbul'da hava soğukmuş, Brezilya'ya dönecekmiş. Profesyonelliğe bakar mısınız? Yani sanırsınız yani şey çok soğuk bir memlekette yaşıyor da aç açıkta. Gerçekten inanılmaz. Hava soğuk diye bir teknik adamın koskoca Fenerbahçe'den e, alışamaması gibi bir durum olabilir mi? Ben inanamıyorum ya, gerçekten dalga geçiyor herhalde. Ve şampiyonluğa gidiyorsunuz. Siz yarın bu takımı, bu oyuncuları nasıl adapte edeceksiniz? Bu taraftar, e, size inanan bir sürü taraftar var ya. Her şeye rağmen arkanızda durdular. Sizin yaptığınız hataları, şu Sevilla maçında yapılan problemleri e, hatırlayalım. İsmail Kartal yapsaydı son yıllardaki Türk hocalardan, e, Aykut Kocaman yapsaydı. Ben e, hayal kırıklığına uğradım. Jesus e, seviyesindeki bir teknik adama hiç yakışmadığını e, gördüm ve bir kez daha e, zaman zaman eleştirsek de yerli teknik adamların profesyonelliğinin, kulüp sevgilerinin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha bence kanıtlandığı bir açıklama.
Peki sence takım ve camia, kulüp bu açıklamalardan nasıl etkilenecek?
Çok etkilenir. Ya etkilenmemek mümkün mü? Sizin Ali Koç'tan sonra ikinci adamınız. Fenerbahçe'de öyle bir yapı var. Ve inanılmaz yetkilerle, inanılmaz destekle gelmiş bir hoca. Oyuncular bu saatten sonra yani nasılsa bu adam gidiyor diye bakarlar. Elbette ki işlerini yaparlar, yapmazlar ama futbolcu böyledir, spor böyledir, hayat böyledir. Nasılsa bu gidiyor. Şampiyon olmasak da bu seneye yok diyerek bu kafa yapısıyla oynarlar. E bir sürü oyuncu kontratı bitecek, gidecek gitmeyecek planlamaları var. Tekrar altını çiziyorum. Mayıs'ta kontratının biteceği zaten aşikar. Gideceğini neredeyse hepimiz biliyoruz.
Ama dersiniz ki ben Fenerbahçe'de görevim bittikten sonra konuşalım. Ben Fenerbahçe ile şampiyon olacağım, öyle geleceğim Flamengo'ya, öyle geri döneceğim derse tamam. Ama şu anda Jesus bence şampiyonluğu da kaybetti. Fenerbahçe şampiyon olursa bu saatten sonra tamamen kendi kulüp yapısı, genleri ve birkaç oyuncunun performansıyla olacaktır. Burada e, yani çok da büyük sözler etmek istemiyorum ama Ali Koç bugün e, Jesus'u görevden alsa yeridir.
Bakalım neler yaşanacak. Muhtemelen az önce haberleri aktarırken de söyledim. Bu hafta bu konuyla geçecek gibi görünüyor. Ee, önünde de bir Sevilla mücadelesi var. E, rövanşta da aslında alınacak dileriz ki olmaz. E, dileriz ki turu geçen taraf Fenerbahçe olur ama alınacak kötü bir sonuçtan sonra açıkçası e, senaryoların, haberlerin nasıl geleceğini e, çok da tahmin edemiyorum.
E, Ezgi, yani Fenerbahçe'nin ilk maçını hatırla, Sevilla gibi çok büyük bir takımla oynuyorsunuz ve ilk yarıda özellikle yani o maçın iki sıfır üç sıfır bitmemesi yani şaka gibi bir durum. E burada iki sıfır sizin öne geçip maçı uzatmayacağınız, üç sıfır bitirip e, turu geçmeyeceğiniz bir takım değil. Real Madrid'le oynamıyorsunuz. Yani bu kadar elinin tersiyle bir kulüp nasıl itilir, nasıl e, kendisine olan sevgi, destek kaybedilir? Gerçekten anlamakta zorlanıyorum. E, Jesus bırakmış Fenerbahçe'yi. Fenerbahçe bence bu saatten sonra boşuna tutuyor artık. Hemen bir teknik adam bulunabilir.
Peki. Peki, çok teşekkürler Suat Umurhan, e, yorumların için, değerlendirmelerin için. Güzel bir hafta sonu diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, Galatasaray ve Fenerbahçe'yi konuştuktan sonra gelin Beşiktaş'la devam edelim. Siyah Beyazlı Kulübün Başkanı Ahmet Nur Çebi, Türkiye Futbol Federasyonu'nun ligden çekilen takımlarla ilgili kararını adaletsiz bulduğunu söyledi ve bu konu henüz kapanmadı dedi.